Kibarin Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay olan irmikli damla tatlısı tarifi vereceğim. Bunun için öncelikle şerbetini hazırlıyoruz ki daha çabuk soğusun. Şerbeti için 3 su bardağı toz şeker, 3,5 su bardağı su, 1 dilim limon veyahut da bir tane limon tuzu kullanıyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıp tenceremi ocağa alıyorum. Şerbetim kaynamaya başladıktan 5 dakika sonra şerbetimi ocaktan alıp soğuması için serin bir yere bırakıyorum. Şerbet soğuyana kadar da tatlımın hamurunu hazırlıyorum. Tatlının hamuru için 150 gram eritilmiş tereyağı veyahut da margarin fark etmez. 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 adet yumurta akı ve biraz da sarısını ekledim. Kalan sarısını da üzerine sürmek için ayırdım. 1 çay bardağı da sıvı yağ ekledikten sonra pudra şekeri eriyene kadar karıştırıyorum. İçine 1 çay bardağı yoğurt, 1 tatlı kaşığı kadar sirke ve 1 çay bardağı kadar da irmiği ekledikten sonra bütün malzemeler özleşene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Ve ardından 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin ve 3,5 su bardağı unumu da ekledikten sonra yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar yoğurmaya devam ediyorum. Burada unu mutlaka ölçülü kullanın. Hepsini tek seferde dökmeyin. Bu tatlımızın hamuru biraz yumuşak oluyor. O yüzden azar azar dökmekte fayda var. Çünkü her un ölçüsü tutmuyor. Ben bazen 3 ile yapıyorum, bazen 3,5 ile yapıyorum. Bunu lütfen not edin. Çünkü çoğu kişi verdiğimiz ölçülere göre hamurunu hazırlıyor. Ve sert bir hamur olunca da maalesef o istediğimiz kıyırlığı alamıyoruz. Hamurunuz ne kadar yumuşak olursa o kadar kıyır ve lezzetli olacaktır. Ve gördüğünüz gibi gayet yumuşak, şekil alabilen bir hamur oldu. Ve benimkine dediğim gibi 3,5 su bardağı yetti ama siz yine de ölçülü kullanın. Hamuruma bu aşamada yarım çay bardağı kadar da ceviz içi ekledim. Eğer evinizde yoksa onun yerine fındık, yer fıstığı veyahut da badem içi de ekleyebilirsiniz. Bu isteğe bağlı bir şey. İsterseniz hiç kullanmayabilirsiniz de.
Hamuruma şekil vermek için ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Ve önce yuvarlayıp ardından rulo şeklinde açtıktan sonra damla şeklini verip bir kenara yerleştiriyorum. Zaten hamurumuz çok yumuşak bir hamur olduğu için gayet güzel şekil alıyor. Eğer isterseniz bu hamurla farklı tatlılar da yapabilirsiniz. Rahat şekil alabilen bir hamur bu. Bütün hamur bitene kadar bu işlemi devam ettiriyorum. Hamurumu fırın tepsisine dizdikten sonra üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Ve ardından ortalarına birer tane fındık yerleştiriyorum. 170-180 dereceli fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Benim fırınımda yaklaşık 22 dakika gibi bir sürede pişti. Ama bu fırından fırına değişiklik gösterebiliyor. O yüzden ara sıra kontrol etmeyi unutmayın. Fırından çıkardığımız sıcak tatlının üzerine soğuk şerbetini gezdiriyorum. Ve üzerine bir tepsi yardımıyla kapattıktan sonra oda ısısında yaklaşık bir yarım saat, bir saat kadar tatlımı şerbetini çekene kadar dinlendiriyorum. Bu şekilde şerbetini çekmiş olan tatlıyı yaklaşık bir saatte buzdolabında dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Ben size göstermek amaçlı buzdolabına koymadan direkt sıcağı sıcağına gösterdim. Ve gördüğünüz gibi gayet gevrek ve lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim tatlılardan biridir. Hiç pişman olmayacaksınız. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.